Doğu ve Güneydoğu'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçim anketi. Bakın sonuç ne çıktı? Sosyo Politik-Saha Araştırmaları Merkezi on altı ilde bin beş yüz bir kişiyle yüz yüze görüşerek gerçekleştirdiği anketinde vatandaşa bu pazar bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsiniz sorusunu yöneltti. C H P lideri yüzde kırk beş destek bulurken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyu yüzde yirmi nokta beşte. Ankette Erdoğan'ın karşısına çıkabilecek bütün adaylar kazandı. Diğer isimlerin oranları da şöyle: İmamoğlu yüzde otuz dokuz virgül dört, Akşener yüzde yirmi dört virgül dört, Mansur Yavaş yüzde yirmi sekiz virgül bir, Ali Babacan yüzde yirmi sekiz virgül dokuz. Kılıçdaroğlu muhalefetin adayları arasında yüzde kırk beşle destek bulurken en fazla oy aldı. Türkiye'nin öncelikli sorunlarına verilen cevaplarda yüzde yetmiş bir nokta altı ile ekonomik kriz, işsizlik ilk sırada yer aldı. Kürt seçmenden sadece yüzde dokuz virgül üçü Kürt sorunu var dedi. Yine katılımcıların yüzde altmış altısı Kürt sorununun ülkenin diğer temel sorunlarına etki ettiğini bildirdi. Araştırma yirmi altı otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında Diyarbakır, Mardin, Urfa, Van, Batman, Siirt, Şırnak, Hakkari, Ağrı, Muş, Bingöl, Bitlis, Adıyaman, Kars, Tunceli ve Iğdır illerinde bin beş yüz bir kişiyle yüz yüze görüşülerek yapıldı. Hata payı yüzde üç olarak hesaplanan anket, basit tesadüfi yöntemle gerçekleştirildi.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.